İhsan abi.
Neredesin sen ya?
Dedim ki İhsan abim var dedim.
Sana kurban olayım. Sana yetişemiyorum.
Bir tane
Her tarafa yetişiyorum. Sana yetişemiyorum.
şey, vallahi beklerim inşallah. Burada şeyler var, Koreliler var. Onlar seni görmek istediler. Ta Kore'den gelmişler.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Geldikleri için.
Gel.
Merhaba. Kore Belediyesi'nin Sağlık Kurulu'ndan Başkanı.
Kore Belediyesi Sağlık Kurulu Başkanımız.
Teşekkür ediyoruz.
14 ay iki defa gittim.
İki defa gitmiş, 14 ay kalmış Kore'de.
총 두 번에 걸쳐서 코레 전쟁에, 한국 전쟁에 참전하셨고
Bir yılsa bir daha gittim orada. Var resimli. Hasan abi.
14개월 동안 한국에서
Kimseye sahip olmuyorum da misafirlerimizi ağırladılar mı?
Tabi ağırladık, biz ağırladık.
Ha.
O bizim. Diyor ki misafirlere yemek yedirdiniz mi diye soruyor.
Ağırlamadıysan ben ağırlayacağım.
아, 그래서 이제 혹시 우리한테 너네 밥 먹였어?
Yoksa ben yedireceğim sizi
<laughs>
Yoksa ben yedireceğim diyor.
inşallah.
아, 안 먹였으면 자기가 먹이겠다고.
Oraya götürdüler arabanı. Ben kadınlar pazarında zeytin alacaktım. Neredesin filan bankanın orada. Sen orada bekliyor. Bekle biz geliyoruz diye bir taksi geldi gittik. Yani gördüm, duygulandım ya.
너무 감동하셨대요, 지금.
Ya
Merhaba.
hepsi böyle kucakladılar ya. Elimi öptüler böyle. Gidenden anlamam ben diyorum. İyi insanlar. Hiç unutmadılar.
Ağlaştınız mı?
En büyük tarafı. 75 sene oldu. Askerden geleli. Unutmadılar. Her zaman geldiler. Allah razı olsun.
Evet, Seul Belediyesi'nin onur rozetiymiş.
Ağladılar. Ağladılar. Siz olma, tercüman kız var, Koreli. Diyor, siz olmasanız biz olmazdık amca diyor. Siz olmasanız biz olmazdık diyor. Namı kör değil insanlar bak.
Kore'nin en büyük kibarı bu.
Çeker.
En büyük kibarı.
Evet.
Abi onlar saygıları öyledir. Ben 20 sene evvel bir daha gittim bak. Davet üzerine gittim. Benim gittiğim Kore değil. İlk gittiğim Kore değil. Ne ev var, ne bucak var, ne ottan çattan bir yerler. Öyle koyduk geldik bizi.
Bir kere daha gelin diyor. Bir daha.
Bir kere daha.
<laughs> Davet ediyorlar.
Her sene gelirlerdi, şimdi 2 senedir gelmiyorlar.
Arkadaşlarından vefat eden var mı İhsan abi?
Sizi gördüm ağlayacağım ya. Duygulandım abi.
Çok duygulandım diyor.
Allah bunlara sağlıklı uzun ömürler versin. Hepinize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.